Bu cihazımız Trotec'in iki K W'lık bir seramik ısıtıcısı, elektrikli çalışıyor. Merhabalar, hoş geldin. Malum kış geliyor, havalar soğumaya başladı. Benim bir tuhafiye dükkanım var. E, hobi malzemeleri marketimiz var. Zirve Tuhafiye Hobi Market. Benim dükkanımın ısıtma sistemi doğalgaz. Fakat e, dükkanın biraz hacimce büyük olması ve ön cephesinin komple camlardan olması ve bizim dükkanın kombisinin eski tip, yani yoğuşmalı tip olmaması nedeniyle dükkanın e, ısıtması biraz sorun oluyor. Yani doğalgaz dükkanı tam ısıtamıyor. E, geçtiğimiz yıl U F O kullandık. U F O'da bildiğiniz gibi sadece bulunduğu, yani yansıttığı karşısındaki alanı ısıtıyor. Ve diğer tarafları, diğer bölgeleri ısıtamıyor. Diğer bölgeyi ısıtması için yani bir, birden fazla U F O'yu aynı anda çalıştırmanız gerekiyor. O da e, takdir edersiniz ki çok büyük bir maliyete sebep oluyor. E, alan ısıtması, yani evleri, iş yerlerini, ortam ısıtmak için neler kullanılıyor şu günümüz teknolojisiyle diye biraz araştırdım. E, bunlardan bir tanesi ve benim hoşuma da giden bir tanesi buydu, bu cihazdı. Bu cihazımız Trotec'in iki K W'lık bir seramik ısıtıcısı, elektrikli çalışıyor. Buna gelmeden önce elediğim yöntemlerden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, eski tip, eski sistem kömürlü soba olabilirdi. Ama benim dükkanımda öyle bir altyapı yok. Ve kullandığımız ürünler e, iptir, örgü malzemeler olduğu için e, o dumanın tütmesiyle e, yanlışlıkla bir dumana tüttürdüğünüzde onun is kokusu o ürünlere, ürünlere geçebilir. Bu da istemediğimiz bir durumdu. Bu, bunu eledim. Yani sobayı eledim. Sonra doğalgaz sobası var. Doğalgaz sobasını araştırdım. Şimdi doğalgaz sobası iki tip. Bir tanesi normal e, kömürlü sobalar gibi bacalı egzoz gazı olan. Bir diğeri ise duvarı delip direkt duvardan dışarı, yani dümdüz tek boruyla verdiğiniz bir sistem var. Şimdi bacalı sistem eskilerde izin veriliyormuş eski dönemlerde ama artık doğalgaz e, şirketleri e, bu tip bu tip doğalgaz sobasına izin vermiyor. Yani bacalı tip doğalgaz sobasına ruhsat izin alamıyorsunuz. Sadece sobayı duvarın kenarına koyacaksınız. Duvar delinecek ve egzoz gazı doğrudan dışarıya, atmosfere salınacak. Ancak buna izin verilebiliyor. Bizim dükkanımızda bu duvarın delinmesine müsait olmadığı için maalesef bu seçeneği de elemiş oldum. Bu da benim için uygun olmamış oldu. Ve araştırdığımda en ideali şu an için bu gözüküyor. Bu kış bunu deneyeceğiz. Yani bu seramik ısıtıcılı T D S on C modelini deneyeceğim.
on C modeli ürün açıklamalarında kataloglarda otuz metrekarelik bir alanı ısıtabileceği söyleniyor. Benim dükkanım otuz metrekareden büyük. Tabii ki ben yani çok yüksek ısılar istemiyorum. Sadece ortamın soğuğunu kırsın, e, ortamda montla oturulmasın. Normal kazakla gündelik e, kıyafetlerimizi evde oturabilelim istediğimiz için bunu denedik. E, bunu deneyeceğim daha doğrusu. Daha yeni geldi. Kargodan bugün geldi. Kutu açılımını birlikte yapacağız. Bunun üç K V'lık ve daha büyük modelleri de var. Tabii ki bu K V oranı arttıkça yaydığı ısı artıyor. Fakat buna bağlı olarak elektrik tüketimi de artıyor, sarfiyatı da artıyor. Bu cihazı bulduktan sonra benim elektrikçi arkadaşım var, onunla görüştüm. Dedim bak böyle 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 bir şey almak istiyorum. Acaba bunun tüketimi nedir? İşte çalışma değerleri vesaire. Teknik bilgilerini, teknik özelliklerini birlikte inceledik. E, ve incelediğimizde e, bunun ortalamada al şu an bugünkü elektrik fiyatlarıyla birlikte bir saatte altı altı buçuk T L civarında yakabileceğini biz düşünüyoruz. Bunun bir üst modeli de dokuz on T L civarında yakacağını hesapladık. Bu altı T L biraz bizim daha minimal, daha e, kabul edilebilir düzeyde geldi. Bu sonuçta yirmi dört saat çalışacak bir cihaz değil. Dükkanı sabah dokuzda onda açıyorsunuz. Kış mevsiminde de daha erken kapattığınız için çalışma süresi bir daha da daralmış oluyor. E, ve bu şekilde de bizim ihtiyacımızı karşılar diye düşünüyoruz. Tabii ki bunu yaşayarak göreceğiz ve bu şekilde bir deneme yapacağız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Benim gibi yani bulunduğu ortamı ısıtma ihtiyacı olan insanlara bir alternatif olması için bu cihazı deneyeceğim. Minimal küçük bir cihaz ama bakalım bizim işimizi görecek mi? Şimdi kutu açılımını yapalım. Ee, bu arada katalitik konvertör dediğimiz yine doğalgazla çalışan sobalar var. Ee, doğalgaz dediğim eski tüplerle çalışan sobalar var. Bunu da e, ortama gaz saldığı için ben istemedim. Bu cihaz bu arada Alman malı, Alman markası TROTEC. Benim elektrikçi arkadaşım özellikle bu markayı tavsiye etti. Bunu almamı istedi. Biz de göreceğiz bakalım nasılmış. Evet, kutusunda başka bir şey yok arkadaşlar. Kullanım kılavuzu kataloğu var. Bunu ben birazdan bakacağım yine de. Durumu neymiş? Ee, ortasındaki seramiği ısıtıyor ve arkasında bulunan fan motorları sayesinde bu ısıyı ortama yayıyor. Bu şekilde bir de el tutamağı var. Bunu ben buraya bağlayacağım birazdan. Deneme yapalım, sonrasında yapacağım.
Özelliklerini tabii ki yan tarafta görüyorsun ama ben yine de bahsetmek istiyorum. Ee, bu termostatlı model. Bunun termostatlı olanları da var. Yani bu yüksek ısı kontrollü, e, yüksek ısılara ulaştığında kendisini kapatabiliyor. Ayrıca sıcaklığını algıladıktan sonra ortam belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra da kendini kapatıyor. Bunun böyle bir özelliği var. Ayrıca e, çok kullanmayız ama ihtiyacı olanlar için yine bahsedeyim. Yaz mevsiminde sadece pervanesini açıp e, fan niyetine de kullanılabiliyor. Fan özelliği de var ısıtıcıyı açmadan. Burada ısı ve e, gördüğünüz gibi ısı derecesi ve de pervane gücünü ayarladığımız iki tane de ayarımız var. Bir çalıştıralım, bir bakalım. Maksimumda bir deneyeceğim. Şu an pervanesi birinci kademede. Başka bir yerde ayarı var mı diye bakıyorum. Şu an herhangi bir ısı gelmiyor. Ee, arkadaşlar şu, bu da ısı derecesiymiş bu arada. Ben bunu pervane gücü diye biliyordum. Bak, pervanenin e, gücü etkilenmiyor. Burada ısı derecesi etkileniyor. Şu maksimum ısı e, oranı derecesi, buraya da çevirdikçe ısı kademesi üç. Hoşçakalın.